Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde onuncu sınıfın altıncı ünitesi olan Helpful Tips, yani faydalı, yararlı ipuçları adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Bu ders videosu iki ayrı bölümden oluşacak. Öncelikle ilk kısımda, yani bu kısımda ünitede bulunan önemli kelimeleri hep birlikte ele alacağız. Eğer bu kelimeleri bol bol pratik yapmak istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa bu ünitede bulunan önemli kelimeler geliyor. İlk ele alacağımız kelime grupları chores, yani ev işleri. Ev işleriyle ilgili olan kelimeler şunlardır. Tidy the room, odayı toplamak. Water the flowers, çiçekleri sulamak. Do the ironing, ütü yapmak. Cook the meal, yemek pişirmek. Do the vacuuming, elektrik süpürgesiyle süpürmek. Dust the furniture, mobilyanın tozunu almak. Fold the clothes, elbiseleri katlamak. Make the bed, yatağı düzeltmek. Make spring clean, bahar temizliği yapmak. Mow the lawn, çimleri biçmek. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Take out garbage, çöpü çıkarmak. Empty the dishwasher, bulaşık makinesini boşaltmak. Load the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak. Dry the dishes, bulaşıkları kurutmak. Mop the floor, yere paspas atmak. Stain, leke demektir. Lekelerle ilgili öğreneceğimiz kelimeler şunlardır. Mud, çamur. Blood, kan. Coffee, tea, juice, kahve, çay, meyve suyu. Grass, çimen. Lipstick, ruj. Sauce, sos. Pen ink, kalem mürekkebi. Rust, pas. Chocolate, çikolata. Deodorant, deodorant. Perspiration, ter. Lekelerin İngilizce isimlerini öğrendik. Şimdi ise sırada problems, yani gençlerin problemleri var. Bakalım problemlerin İngilizceleri nelermiş? Parental pressure, ebeveyn baskısı.
Peer pressure, arkadaş baskısı. Exam fear, sınav korkusu. Distraction, dikkatin dağılması. Learning difficulties, öğrenme güçlüğü. Unhealthy lifestyle, sağlıksız yaşam tarzı. Bullying, zorbalık. Vocabulary, kelimeler demektir. Bu ünite içerisinde bilmeniz gereken diğer kelimeler şunlardır. Contamination, kirletme. Responsible for, sorumlu olmak. Dust, toz almak. Earth, yeryüzü, dünya. Environmental, çevresel. Floor, yer. Fountain, çeşme. Furniture, mobilya. Dry, kurutmak. Recycle, geri dönüşüm. Remove, çıkarmak, sökmek, kaldırmak. Sign, işaret. Sweep, süpürmek. Tap, çeşme. Throw rubbish, çöp atmak. Wrinkle, buruşmak. Sort, ayırmak, sınıflandırmak. Wash, yıkamak. Soak, suda bekletmek. Vinegar, sirke. Sprinkle, serpmek. Brush, fırça, fırçalamak. Soap, sabun. Clean, temizlemek. Clothes, elbiseler. Towel, havlu. Toothpaste, diş macunu. Baking soda, karbonat. Give me hand, bana yardım et. Have a rest, dinlenmek. Advice, öğüt, tavsiye. Rule, kural. Degree, derece, rütbe. Pass the exam, sınavı geçmek. Have a job interview, iş görüşmesi yapmak. Company, şirket. Graduate, mezun olmak.
Make a decision, karar vermek. Skill, yetenek. Survey, anket. Weakness, zayıflık, dayanıksızlık. Strength, güçlü yanlar. Run out of, tüketmek, bitmek. Famine, kıtlık, yokluk. Disappear, yok olmak. Disaster, felaket, afet. Drought, kuraklık. Cope with, başa çıkmak. Boundary, sınır. Choice, tercih, seçenek. Consequence, netice, sonuç. Consumption, tüketim. Contribute, katkıda bulunmak. Cut off, koparmak, yok etmek. Damp, nem. Depend on, rely on, güvenmek. Fabric, kumaş. Handle, idare etmek. Infer, anlam çıkarmak. Insurance, sigorta. Law, yasa, hukuk. Regulation, düzenleme. Renewable, yenilenebilir. Purpose, gaye, amaç. Protect, korumak. Support, desteklemek. Turn down, ters çevirmek, geri çevirmek. Overuse, aşırı kullanma. Rub, sürtmek, ovmak. Tip, tüyo vermek. Accountant, muhasebeci. Reason, sebep. Find out, bulmak, keşfetmek. Decisive, kararlı. Idioms, proverbs. Bu ünite içerisindeki deyimler ve atasözleri şunlardır. Be all ears, can kulağıyla dinlemek. On the tip of my tongue, dilimin ucunda. One hand washes the others. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Two heads are better than one. İki kafa bir kafadan iyidir.